Evet, Gölbaşı'nda bir su kaçağıyla beraberiz. Kaçağımız şu şekilde. Alt katı salonuna damlıyor. Üst kattan banyo dediler ama tuvaletten çıktı. Maalesef tuvalet gideri dışarıya su atıyor. Tamam. Kesin tuvalet. Kapatıyorum abla orayı ben.
Hmm.
Sorun şurada.
Ne zaman değişti?
Bakın. Şimdi şuraya baktığınızda su tuvalet taşının hemen ağzında duruyor.
Hı hı.
Biraz daha su verdiğimizde yukarı doğru yükseliyor.
Hı hı.
Aşağıdaki este bir sıkıntı var. Şuradaki este ve tuvalet taşı. Bu tuvalet taşı değişecek. Şu kapı eşikleri silikonlanacak.
Hı hı. Biz bunu kullanmıyoruz ama nasıl oluyor bilmiyoruz.
Şurası. Kullandığınız zamanlar oluyor.
Yani arada sırada belki su döküyoruz.
Evet. Tamam. Sorun burada. Cihazlarımızda tespit ettik.
Banyoda bir şey yok değil mi abi?
Yok. Termal kamera ve dinleme cihazımızda tespit ettik. İşlem burası. Abla sıkıntı şu taştan aşağı su damlıyor. Alt deve boyun değişecek. Bu taşı sökecek, değiştirecek. Şu fayansın meyili bu tarafa. Bunu düzeltecek. Şu basın da şu tuvalet taşına girişini kontrol edecek. Bir fayansçı bulacaksınız. Bunların hepsini yapacak. Alttaki deve boynunu söküp yenileyecek. Şunun girişini de kontrol edecek. Zaten taşı çıkarınca onu yenilemiş olacak. Şunun meyli eşeğe doğru geliyor su. Bunu düzeltecek ve şurayı silikonlayacak.